Selam arkadaşlar, siparişe en son gelen kazanır sizlerleyiz.
En son ben kazanmıştım hatırlayacağınız üzere.
Evet, en son senin siparişin gelmişti. He buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bugün herkes yine çok istekli. Siparişi son gelen yüz T L kazanacak. Siparişi ilk gelen de yemeğini bol bol acı dökeceğiz. Ben geçen sefer yemiştim, hiç tavsiye etmiyorum size.
Of. Bol bol.
Şimdi herkes biraz bakındı. O bakınmalarımıza bir bakın siz de isterseniz. Buldun mu?
Buldum gibi.
Ne buldun?
Hiç ilgilendirmez.
Aynı restorandan söylersek patlıyoruz, o yüzden anlamaya çalışıyoruz birbirimizin hangi restorandan söylediğimiz. Zor pişen ne var abi hayatta?
Abi güveç var ama onlar zaten hepsi pişmiş oluyor zaten yani.
Isıtıyor abi adam, baştan yapmıyor ki onu. Bir kere aynı yerden birileri söylerse
Hmm.
Cort.
cortluyor. Sen abi siparişini ver, sepete ekle, alışverişini yapma, bekliyorsun bizi.
Patladı.
Aynı anda basacağız düğmeye.
Bekliyorum.
Bir dakikamız baş.
Bir dakikamız başladı.
Dur.
Evet,
Açtım.
Haydi go go go.
Emre'cim oradan açtı bir dakikayı.
elli sekiz, elli yedi, elli altı.
Evet.
Başkan, görmek
Ee,
Bence bir
istemiyorum seni yani.
tamam.
ekler, ekler söyler.
Evet başkan birazcık ekler.
Ekler söyler, küne... Yok, ekler söylemez, ekler kolay çünkü hazırlanıyor.
Aslında
Kolay gelir değil mi?
Hayır abi, bu sefer gerçekten
künefe de mantıklıymış.
Isındığı için.
Not yazmak yok. Söylemeye gerek
Tamam.
Ha, not, not yok, not yok.
yok. Sonra teslimat yok.
Tam tamına kırk iki saniye kaldı başkan.
Söylemekte yarar var. Ekran kapanıyor Emre'cim.
Not yazan da cortlar.
Mesela şey oldu. Ee, ve üç saniye kaldı, bir şey seçememiş.
Ne oldu?
Patladı, cortladı.
Abi direkt, direkt, direkt,
Ha?
Sepette olması lazım.
Patlar mıyız?
direkt, direkt, direkt abi direkt.
Evet.
seçtim abi. Burada işte.
Bit, bitti mi?
Burada.
Gör,
Hazır mı?
Tamam.
görmek istemiyorum abi.
Tamam.
Şöyle size
Tamam.
Sıra sende.
gösterebilirim. Burada bitti.
Bir dakikayı başa saralım Emre Bey.
Ee, bir dakika hazır mıyız? Tamam, ben yerin ismini başladık mı?
Evet, bakmıyorum.
Başla, başla. Ben yerin ismini şöyle yazmıştım.
Sen de benim bildiğim sensen. Gene bir pizza mı söyle?
Abi yine çıkmıyor.
Gene.
Allah.
Abi yine çıkmıyor.
İşte bu ya.
Senin
Abi yine
Melih.
İşte bu
çıkmıyor.
yazamadığın bir şey mi bu?
ya.
Panik yapma. Daha var, kırk beş saniyem var.
Tamam.
Yapsın yapsın, panik yapsın.
Tamam tamam yap, yapmıyorum.
Buldun mu?
Buldum.
Ay hadi.
Ee, bu arada yüz T L'lik değil mi bizim bütçemiz?
Bütçe yüz. Ama yani illa yüz olmasına da gerek yok.
Ha?
Göremiyoruz şu anda ekran.
Ama yüz T L yapmak istiyorum ki daha zor gelsin.
Ha, mantıklı.
Anladın mı? Yani şeyden değil, para...
Son otuz saniyen olduğunu söylememde yarar var. Hazır mısın?
Tamam, yo yo ben zaten ekledim bir şeyler sepete. En kötü eksik ekleyeceğim yani.
Ha.
Ee,
Kaç param var hocam? Ee, elli beş lira harcamışım şu ana kadar. Ee, o zaman bir de bunu söyle, hangisi daha zor olur ya?
Allah yirmi saniyen var. Ne söylüyorsan söyle.
Bu daha zor olur bence.
Beni bitiyor süren. on dört, on üç.
Hiç dert değil. Koydum koydum.
Sepette misin?
Tam tamına yüz lira.
Tamam, sende sıra.
Tam tamına yüz lirayla sizlerleyiz.
Bravo Melih Bey.
Çok teşekkür ederim.
Ben hazırım.
Parayla kapatıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Başlayalım Emre'cim. Teşekkür ederiz.
Başladım.
Pay, gözüm kaydı. Ben artık bakabilirim gerçi.
Ben bu sefer kesin şeyim ya bence.
Ben ilk gelmeyeceğine eminim artık bana.
Puanı düşük bir yerden söylüyorum.
Rica ediyorum ilk gelmesin.
Ben de ilk gelmeyeceğini düşünüyorum. Geçen de ilk gelmemişti.
Hmm.
Kemal'inkinden biraz önce gelmişti.
Sen de benim hatalarımdan biri ki.
Ama cheesecake'im güzeldi.
Cheesecake'in güzeldi.
Yes.
İzlemeyenler varsa hemen aşağıdan verebilirsiniz çünkü çok e, o at, atıfta bulunuyoruz o videoya.
Bask. Bask usulü.
Önce onu izleyin sonra gelin.
Vallahi neler söylüyorum arkadaşlar. Buralar birazcık kötü kokacak.
Şeyma otuz saniye kaldı bu arada.
Balık mı söylüyorsun?
Bilemezsin.
Kötü kokacak diyorsa mumbar mı söylüyorsun?
Balık ba- balık söylüyorsan yirmi beş saniyesi kaldı Şeyma'nın. Şeyma yirmi saniye sonra artık telefonu elinden alırız.
Dın dın dın.
Alacağız böyle hop diye alacağız.
on sekiz, on yedi, bitti mi?
Dakikadan kalır mısınız? Hazırım. Evet
Değil mi? Çok
Kaç para
ama bakmayın
seriymiş tabii
harcadın?
ekranıma.
herkes.
doksan bir lira.
Çok iyi. İyi sen azıcık para
Şeyma,
Yine izle
harca harcadın
Şeyma'da büyük şey var ya.
tamamlamamış.
sen para harcadın.
Yine izle tamamlamamış.
Böyle böyle eli açık bir insan yapacağız seni yani.
Vallahi vallahi ya. İyi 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 vallahi.
Ama yine girdi.
Sen kaç para harcadın?
Ben de elli lira falan harcadım.
Bak sana bak on iki oraya geldi.
<laughs>
Ben biraz abartmışım.
Kemal'im hazır mısın? Sen başladın galiba bakmaya.
Baş.
Ben hayır yok bekliyorum şu anda şey.
Başlat.
Tamam. Başladık.
Evet.
Kemal çok
Kemal
otuz katlı bir hamburger söyler
hırslı. Çok
Kemal hep hırslı.
gene. <laughs>
hırslı, çok hırslı, çok hırslı.
Kemal hep hırslı zaten.
Önce balık söyleyeceğim dedi. Dedim ben de balık söyleyeceğim. O gitti restoranı değiştirdi. Sonra dedi aynı restorandan mıyız? Sonra dedi ben balık da söylemeyeceğim dedi.
Sonra dedi ki ben balık söylemeyeceğim.
Filan falan böyle bayağı.
Kemal son yirmi saniye
Tamam
Yok son
değil, kırk
değil.
Ne?
saniye.
kırk saniye.
Abi böyle yapmayın işte, hiç gerek yok böyle şeylere.
yapmayın. Ben yapmıyorum abi. otuz beş saniye kaldı şu an. Ama sanki zaman sende daha hızlı aktı.
Hmm. Sen niye yüz lirayla kapadın orayı? Bir, bir bu çağrı mı evrene?
Gö evet, enerji şöyle koyuyorum ama atamı koyayım şöyle.
<laughs> Aynen.
Evet Kemal'cim yirmi üç saniye kaldı abi.
Tamam ben. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bir beş lira geçsem sıkıntı olur mu?
Ben beş lira...
Yo geçmedim ki. Geçmedim ki.
Ha.
Hayır deseniz de geçmedim ki. Ben
Ben de beş
Evet.
hazırım.
liramdan verecek, verecektim.
Kendi kendine
Niye
Ben hazırım.
yükseliyor.
bağırdın yani?
Tamam o zaman abi
Niye bu kendi kendine? Bitti mi paşam?
Bitti abi,
Hadi.
Tamam
sipariş onayla kısmına
telefonlarımızı
abi tamam.
geldim.
çevirelim.
Bir dakika. Sepeti, bir dakika.
Ne diyoruz?
Ha- hazır mısın? Herkes o yeşil yerde mi şu anda?
Evet. Evet.
Evet. Bende şey yok.
Kredi kartı yok mu?
Nakit yazıyorum ben o zaman. <laughs> Kart yok, nakit dedim.
Şunu al direkt ver.
<laughs>
Ödülünü.
Sipariş verdim.
Bir dakika hadi abi ver ver
Ne?
Hayır!
ver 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 ver
Hayır! Ben de
Verdim,
ver ver.
verdim, ben de verdim.
verdim, verdim.
Ver sen de.
Arkadaşlar Şeyma bizden bir saniye önce verdi.
Eğer seninki bir saniye önce gelirse
Ay Allah aşkına ya.
Vallahi saymayız hocam.
saymayız. Yaparız bunu.
Vallahi bu çirkefliği yaparız.
Yaparsınız siz zaten.
Yaparız, yaparız.
Sizde o çirkeflik var.
Evet.
Başkan verdin mi?
Verdim abi.
Verdi.
Verdin değil mi?
Arkadaşlar
Tamam.
Verdim tabii lan.
siparişler verildi. Ekran,
Vermez miyim?
Aa!
ekran kayıtları alındıysa bekliyoruz, geleceğiz.
Durdurdum. Şu an tam otuz iki dakika olmuş. Hepimizinki çok geç geliyor.
Hepimiz başarılıyız diyebilir miyiz şu an?
Hepimiz başarılıyız net bir şekilde. Sizin on beş dakikada mı ne gelmişti bir öncekinde, hatırla seninki. Siparişi geldi.
İyi misin?
Evet.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Nereden geldiniz? Şimdi ben alayım.
Kuyubaşı
Kuyubaşı senin miydi?
Ne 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 ne.
balıkçısı. Yine, yine.
Aa.
Şu an bir sipariş daha geliyor. Geliyor, geliyor, gelmekte olan büyük ihtimal.
Merhaba, nereden acaba?
Evet, benimki. Benimki.
Seninki mi?
Evet.
Patladı mı ikinci?
Patladın Kemal.
İkinci geldi.
Oh, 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 sen kazandın.
Kemal patladın.
Oh, acılı yemiyorum.
Ne?
En azından senin gibi acılı yemiyorum.
Başkanla ben kaldım.
Biz kaldık.
Evet arkadaşlar, ikimiz kaldık sadece ve ben diyorum ki iki dakika içinde başkanın siparişi gelecek.
Heyecanla bekliyoruz. Birazdan bu kapıdan birimizin yemeği gelecek ve o Şeyma'nınki olsun istiyorum ben.
Gelecek mi?
Lütfen Şeyma'nınki olsun.
Ne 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 ne.
Kapı çaldı. Merhabalar. Nereden geldiniz acaba? Fikirtepe Restoran. Fikirtepe Restoran sizin mi hocam? Gel gel.
Aa!
<laughs> Ben kazandım.
Fikirtepe Restoran geldi.
Hoş geldin abi.
Kaybettim ya son anda.
Kaybetti.
Ben kazandım. Nerede yüzük abi?
Nereden söyledin oğlum sen?
Ben abi
Ya.
Ankara'dan mı söyledin?
İyi
adını adını
Bir
gelmezse ben
unuttum.
saat oldu, bir saat.
Ama ben buğulama söyledim abi.
gelmezse
Gelecek. Gel.
Buğulamayı zaten sıfırdan daha fırındadır benimki.
Hiç gelmezse, hiç gelmezse kaybediyorsun ama.
E hiç gelmezse.
Öyle mi oluyor?
Ben kazanıyorum değil mi?
Artı artı bonus vermen gerekmez mi bu durumda?
O hiç hiç gelmezse bilmem abi.
Ben kazanıyorum.
<laughs>
Gelmiyor değil mi? Bir şekilde siparişi gelmiyor.
Gelmiyor ve biz insanları arıyoruz.
Hayır, gelmiş bulamamış.
Arkadaşlar biz başkanı diskalifiye edecektik ama son anda artık.
Son anda. Son anda.
Geldim geldim geldim.
Sonunda.
Abi kaç saat oldu ya?
Ve
Kaç
Sonunda.
kaç saat oldu?
saat oldu ya?
Bir buçuk saat falan oldu neredeyse.
İnanılmaz ve hakkıyla kazanma.
Uyuyordum ben, uyudum.
Siparişlerimiz geldi, geldi, geldi,
Gergi.
Yani yüzyıllardır başkanı bekliyoruz.
geldi. Başkanınki çok uzun sürmedi mi abi?
Seninki de çok kısa sürdü abi.
Benimki de yine kısa.
Abi on bir on kala vermişiz. Benimki bir buçukta geldi neredeyse.
Benimkine ben
Seninki de on biri beş geçe on kala vermemize rağmen.
acı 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 olacak.
Acı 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 olacak.
Bak burada salata var, tamam mı? Okey.
Salataya bile acı koyacağız.
Roka.
Ay bak şu ekmeğin güzelliğine, şu ekmeğin güzelliğine
Roka.
Yumurtalı mı?
bakar mısınız ya? Çok.
Wow.
Yumurtalı.
Ben bu ekmeğe acı sürmem bu arada, haberiniz olsun.
Of, ben öyle
İçindeki
Bu nedir?
yemek istedim onu.
İrmik helvası.
o ne?
yirmi iki.
Yemek o kadar mı?
Vallahi irmik göndermiş.
Güzel kavurmuşlar
Bir
Vallahi güzelmiş.
ha.
tane daha var galiba.
Evet evet.
Ya bana bir yardım edebilir misiniz biraz?
Tabii ederiz.
Abi bir dakika, o, bak abi tamam, o çok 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 dökme, çok dökme, çok dökme.
Oo. Bu ne?
Abi yapmayın ya, yapmayın ya. Abi of, yine
Oo, o acılı
Oo.
burası acı koktu ya.
çok güzel gider ama. Karides mi o?
Bu of of of.
Karides güveçti o. Güveç. Yani öncesinde güveçti.
Oo.
So, tamam Kemal, Kemal.
Şunu alabilir miyim ya ben?
Tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Bayağı bir şey oldu.
Şu patatesden biraz şöyle bir alayım önce.
Dur, dur abi. Dur altına gelmeyeyim.
Şeyma sen de şey yaptın ya.
Ne yaptın?
Oldun ya.
Aa, dökme dökme diye yaptım zaten.
Ha pardon ya, ben biraz fazlalığını alıyorum.
Ha tamam. Ha evet, ha, tamam.
Balıktan yediğini görmek istiyorum. Dur ya, daha yeni başladım.
Olur.
Abi çok acı bir şey ya.
Olur olur çok döktüm. Biraz fazla fazla döktüm yani.
Doğru mu yapıyor yani?
Evet, evet, evet.
Boğazına
Abartmıyor musun?
Ama abarttığımı düşünmüyorum.
kaçacak yavaş.
E ayran satayım sana.
Gerçekten çok döktüm. <laughs> Aynen. Ben de kola satabilirim istersen.
Ah! Balık ya balık.
Sırasına da ben karar veririm artık ya.
<laughs> Çin işkencesi.
Şu karidesi de biraz şöyle
Menü çok sıcak olabilir.
Abi karides de yalnız.
Ay karides de karidestir ama.
güzel gitmez mi hocam? Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar,
Çok iyiymiş.
Bir tane almak istedim.
gerçekten o kadar güzel ki acılı bile olsa insan şey yapıyor yani bir. Bak burada bir arayı vereceğim çünkü buna şu an tabii acısı gitmiş olabilir.
Ama burnundan gelmedi acı.
Geldi. Şu balıkta biraz daha gelecek. Ben niye bu kadar yemek söyledim ya?
Sıcak ve acı birleşirse
Ben daha az yemek söylemiş olsaydım daha az yemeyecek miydim?
daha hızlı gelecekti.
Ay.
Oo.
Hem sıcak hem acı. Müthiş bir ikili. Birine acı çektirmek istiyorsanız.
Balıktan ben verebilir miyim? Bak
Kılçık
Peki şey
şimdi abi.
olmasın bak.
Karides güveç.
yap, tatlıya da acı koyacak mıyız? O kadar da yapmayız ya.
Karides güveç. Karides güveç o kadar güzelmiş ki.
Olay mı? Şuna ekmek var.
Karides güveç o kadar güzelmiş ki. Şu ekmekten parça alsam olur mu?
Tabii acı döktüm ben zaten.
Ekmeğe de acı koydu ki.
Ekmeğe de mi döktün?
Evet.
Hazırladık biz her şeyi senin için.
Acısını alalım.
Peki tatlıya da acı koyacak mıyız?
Tabii ki de. Gelen her şeyi tatmıyor muyuz?
Oo.
Kemal Allah kahretsin.
Kemal e, şey helvaya da biraz...
Arkadaşlar ne yaptınız sana?
Helvaya da koymayalım canım ya.
O şey olur artık. Hani biraz şov öyle ya.
Şov mu olur?
Helva yesem olur mu normal?
Şov.
Tabii.
Hı?
Ben doğru bulmuyorum.
Tabii ki de.
Gelen her şeyi usulünce yapılması gerekiyor.
O zaman bir damlası var. Bir dakika.
Çatalını al bari, ona dökelim.
Tek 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 tek.
Tamam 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 Kemal tamam.
Ama acı gider irmik helvasına.
Gerçekten gider. Hafifletir. Ay bir şey değil mi? Çok iyi yapmışlar onu. Niye o kadar az yolladınız beyefendi?
Şu an canım çekti.
Gerçekten arkadaşlar ben kaybettim ama
Bir yandan da kazandın.
Ne kazandım oğlum? Neyi kazandım ben ya?
Kazandığı hiçbir şey yok abi. Kazandığı hiçbir şey yok.
En azından yedin.
Deminden beri acı yiyorum abi. Ne, ne kazanmış oğlum?
O zaman ikinci kimdi ikinci?
İkinci kimdi abi? İkinci?
İkinci kaybeden.
Sen.
İkinci sen.
Ben.
Ha sen kazanmadın. Ben niye sen kazandın diye düşünüyorum ya.
Hep öyle.
Evet.
Beynin ona kurulu.
Vallahi artık sanki Kemal her şeyde kazandı gibi.
Her şeyde kazanmıyor.
Arkadaşlar ben
Sen ne
Ben böyle
dedim ki bir
söyledin?
acı olmayan.
öncekinde bana kazandıran şey krepti. Yine krep söyleyeyim dedim. Yanlış bir karar vermişim.
İyiymiş ha o da. Değil mi? <laughs>
Yanlış bir karar vermişim.
Hmm.
Bu şey mi? Çok afili olan kreplerden mi? Aynen onlardanmış.
Değil.
Ay.
Onlardan.
Arkadaşlar bunun içinde kuşbaşı var sanırım. Aynen.
Saçmalama.
Bu
Aa,
Kuşbaşı mı var?
kuşbaşılı.
tuzlu.
Kuşbaşı krep mi var?
Evet, bu kuşbaşılı.
Ne diyorsun sen ya?
Ee, ilk bunu yiyeyim, sonra diğerlerini açarım.
Kaç para verdin Kemal'cim?
Abi bu otuz, otuz beş, otuz, otuz üç, üçü birlikte yüz lira oldu işte.
Krebi de kuşbaşı da.
Abi. Değil mi?
Vallahi
Yemezsin.
Oryantasyon,
yenir ya.
Hı?
yani şey var orada bir.
Yenir. Kavurmalı yumurta çok güzel olur.
Bir böyle nasıl?
Kuşbaşının oryantasyonu var. <laughs> Bayağı.
Krepe değil mi? Merhaba.
<laughs>
Nasıl?
Çok iyi yapmışlar.
Vallahi mi diyorsun? Bak doğru söyle bak Kemal.
Mükemmel yapmışlar. Gerçekten. Söylenir yani. Net söylenir hatta. Bu değil.
Abi sen kaç tane paketin var senin?
Üç.
Bu neyli?
Ve he,
Neyle? Çilek, muz, dondurma, ne?
Hayır.
Kokoreç.
Pastırma.
Saç.
yemin ederim söyleyecektim.
Bir şey söyleyeceğim, kokuyor hayvan gibi.
Oo.
Çok iyi.
Kemal.
Arkadaşlar bütün gün pastırma kokacağım. Terim bile pastırma kokacak. Hazır mısınız buna?
Daha detay ver Kemal, başka. Bak şunu göster daha.
Hmm.
Abi siz ne yapmışsınız? Krep, krebi başka bir boyuta taşımışlar bu arada gerçekten.
İçinde fesleğen var bu arada.
Kesinlikle.
Bayağı iyi kokuyor.
Aynen, bayağı iyi.
Ah.
Şöyle şöyle yaptım.
Koy koy üstüne. Tabii tabii. Tabii oraya koy. Acının üzerine koy. Çok mantıklı.
Sonuncu.
Bunu da tatlı niyetine
Tatlı mı koydun?
Tabii ki de tatlı
söyledin değil mi?
Çilek muz mu?
söyledim. Tabii ki de.
Şov.
Çilekler, muzlar, nutellalar, fındıklar, fıstıklar.
Hmm.
Peki abi sen bunun geç geleceğini düşünüyordun. Krep sonuçta kolay bir şey. Atıyorsun krebi, fıtı fıtı yapıyorsun. Bir de üzerine şey koyuyorsun. Niye geç gelsin ki bu?
Canı çekti zaten.
Bir öncekinde öyle oldu.
Canın çekti senin. Ha, anladım. Anladım peki. Evet arkadaşlar o zaman ben de karidesimi şöyle yerken
Benim yemeğim gelsin.
hmm,
Abi
acıyla karides gidiyor. Ben okeyim.
Ben gene gittim beyran çorbası.
Hepsinden yiyeceksin değil mi? Şimdi beyran da yiyip içeceksin. Aa güzelmiş bu arada.
Hayatımda hiç yemeyeceğim şeyleri ne cesaret ki.
Abi lütfen lütfen. Parça etler var.
Ben çorbayla başlamak istiyorum.
Neymiş?
Beyran çorbası.
O ama
Şeyma et yemeyen bir insan olarak geldi. Burada
Her şeyi de etli
içi
bize kuzu çev...
söyledim.
gözük, onun içi gözükmüyordur ama.
Kuzu
Pardon.
Kaşığı yok, kaşığı.
çevireceğiz burada.
Var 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 var.
Kaşıkla gösteririm, dur.
Ne yapıyorsun?
Şöyle dursun.
Al al şöyle.
Sirkesini, sarımsağını koyayım mı?
Abi bir dakika bir dakika bak. Baba baba
Bir şey söyleyeceğim.
Oo çok iyi.
baba baba.
Çok sağlıklı görünüyor.
Of amazing. Dök dök ondan da dök. Annem.
Ee, şey.
Ver ben açayım.
Sarımsaklı ayağı lazım.
Evet lütfen.
Çok güzel kokuyor değil mi Kemal ya?
Abi çok iyi kokuyor.
Ee, e, şimdi ben kendim tercih etsem, çünkü ben bir şeyin cezasını çekmiyorum.
Arkadaşlar. Ee, ama bu kadar yiyeceksin en az.
Bu
Yani onu...
Bunu koyuyorum.
niye benim? Hepsini koymuyorsun başkanım. Birazcık şunu alayım.
Bir dakika abi bir şey söyleyeceğim.
Tamam tamam.
Yiyecek değil mi?
Abi tabii ki de yiyecek.
Tabii ki de yiyeceğim. Ama en en fazla senin kadar.
Tamam, tamam. Biz biz bizim okey dediğimiz kadar yiyeceksin işte.
Abi neden benim cezam?
Bol dök, bol
Sarımsak.
Hayır, e, sarımsak bol olmasın lütfen.
dök, bol dök.
Ama koy, koymuş adamlar.
Suyundan lazım.
Tamam tamam, teşekkür ederim.
Adamlar koymuş ama. Adamlar koymuş ama.
Çok incesiniz.
Al, al.
Ben kendim tercih ediyorum.
Bu bu böyle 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 böyle.
Lütfen. Ama yalvarıyorum.
Başkan yemiyor. Başkan yemiyor.
Şeyma çok güzel görünüyor.
Güzeldir o, güzeldir.
Ama tamam ben e, suyundan beraber alayım.
Güzeldir net. Yok.
Şöyle.
Bir kere gitsene.
Ha?
Bir kere gitsin.
Hı hı, tamam tamam.
Dikerek bence ama dikerek içerse etler gelmez. Nasıl? Kötü olma şansı yok bunun.
Yok abi güzel yani.
İmkansız.
Güzel.
Ha, bunu söyle işte.
Evet ben zaten severim. İşkembe de içerim. Ama bu kadar sarımsağa gerek var mıydı bilemedim.
Hadi etinden de ye, başkanınki gelsin. Ben çünkü başkan neyle kazandığını çok merak ediyorum. Başkan neyle kazandı abi?
Ee,
Abi bilmiyorum da çok uzun sürdü gelmesi ya.
Şeyma,
Amaç o değil miydi zaten?
efendim.
açsana biraz şöyle bunları.
Evet.
Ne varmış şimdi görelim biraz.
Tavuk, kanat.
Oo, güzel abi.
Abi şu çok lezzetli göründü şu an gözüme.
Güzel ya, güzel. Kötü mü ya?
Güzel.
Ben çorbayı bitiririm bu arada.
Ben net bitiririm.
Ben de bitiririm arkadaşlar.
Ben o çorbayı bir dikişte
E
Yeriz de
içerim.
yiyemiyorsun, zar zor yiyorsun işte.
e, şunu bir tek yesem şöyle olur mu?
Ayağına et koy.
Ee,
Ya olur ya olur Şeyma, hadi ye de ben de yiyeyim ya. Hadi ya.
hmm.
Valla bazen şey oluyor yani böyle.
Ne oluyor tam olarak?
Hadi ye ya, ye artık ya, ger
Hadi ye artık yani, ye artık ye yani falan.
Ye gözünü seveyim ye ya.
gerçekten ye diyorsun.
Tam bitti gelsin.
Etten yemedin.
Bende olmuyor ama mesela o değil mi?
Daha hiçbir şeyden yemedim bak, salatalardan da yemedim. Girmiyorum şimdi çünkü üç saat daha sürecek.
Neyse boş ver abi, yemişsin.
Bak et de yedim.
Bravo.
Ha.
Evet başkan yüz lirayı neyle
Başkana kazandıran.
Ben ne söyledim biliyor musun abi?
kazandı? Neyle söyledin abi?
Kendime iki porsiyon levrek buğulama söyledim.
Evet.
Buğulama.
Kur, kurye arkadaşım da adresi bulamayınca tam olarak bir gidip dolanınca
Bu arada
Gidip kendin
falan
yeni bir restoran mıymış abi?
yaptın galiba.
yeni bir restoran, hiç puan falan da yoktu.
Kurye de
Öngör
Ne cesaret.
herhalde e, yeni başlamış, buralara yeni gelmiş.
kurye de evet.
Soyduklarından yararlandı.
Aynen öyle.
Çok mantıklı. Bundan sonra puansıza gitmek lazım ya.
Çok mantıklı.
Bundan sonra puansızlara gidelim abi.
Ama içinden
Bana denk geldi açıkçası o şansıma.
Denk geldi ama öyle hiç gözükmüyor
Şu,
ne çıkacak
burada.
Ama
evet.
Hiçbir şey gözükmüyor.
genelde yeni açılanlar kendilerini ispat etmek için normalde hızlı olurlar.
O da var. O da var. O da var.
Ama başkanınki...
Doğru. Bunlar ıspa...
Ama buğulama dediğin şey öyle hızlı yapılabilecek bir
Evet, burada
Mısır ekmeği mi o?
şey değil.
mısır ekmeği gelmiş.
Tabii canım, mısır ekmeksiz olur mu
Bundan hemen
Abi
abi?
ısırıyorum.
yapma. Abi yapma.
Bayılırım. Bayılırım. Yoğurt olsa da içine doğrasak.
Mısır ekmeğini ben e, patlıcan şeyle seviyorum çok. Ne de derler onu?
Ayranını açayım mı başkanım?
Salatası.
Ayran benim değil senin.
Hı hı hı.
Ayranımı aç <laughs> başkanım.
<laughs> Sen bilirsin.
Zaten ikisi de aynı değil mi?
Ee, bıçak.
Tamam.
Buyurun.
Ama üç tane var orada.
O, o, o salatadır tahminen ya.
İkisi aynı. Şu salata galiba. Diğerini açmayacağım.
Salatadır aynı.
Hiç uğraşmayalım. Tabii.
Kazanan.
Ay ay ay.
Oo. Oo.
Nasıl bir şey gözüküyor ya?
Baksana baksana.
Bir şey değil mi?
Söyleyeceğim, güzel gözüküyor yalnız.
Fırında mı yapıyor?
Görmemiş arkadaşlar diyor
Görmüyorum.
Bunu güveçte yapıyor değil mi?
başkan. Görmemişler diyor. Görmemişler. Bilmiyorum. Güveçte yapıyorsa sonra folyoya koyuyor. Keşke biri de güveçte getirse şunları şöyle ya.
Değil mi ya?
Valla. Yok mu yani bir güvecimiz?
Bir şunun da güveci yok muydu yani?
Yok, vardı bence.
Aa, hepsini atmazsın bu
Oo.
Abi götür götür.
arada.
Götür, götür ya,
Hepsini atmam ya çok.
Atardın ya.
atarsın. Atarsın sen. Başkansın sen. yüz lira kazandın.
Tamam kuy
Atarsın artık.
kuyruk atılır, bir şey olmaz. Azıcık ekmeğimden alacağım.
Al al.
Katık yaptı. Yola devam.
Hmm.
Nasıl?
Aa, güzel.
Ben de bir ısırık daha alacağım abi.
Güzel.
Vallahi biliyorsun.
Tam güzel bir buğulama bu.
Ye sen de ye acından ne olursun.
Ben istemiyorum ben.
Çorba iç.
Acı acına yedim. Ses çıktı midemden.
Mide sesi geldi.
Midemden. Bu, bu ne? Aa bak gördün mü?
Gözümüz kaldı.
Vallahi kaldı.
Vallahi gözümüz kaldı. Arkadaşlar bugün siparişi en son gelen kazanana da başkanın yüz T L'sini veriyoruz. Gerçekten en son geldiği için kazanıyor.
Yani
Hiç gelmeyecek sandık bir ara.
ben de öyle sandım. Ben kazandım sandım. Ama öyle bir şey yok.
Bence sen yemeklerinle kazandın diyerek bir videonun sonuna geldik. Kemal de yemeğiyle kazandı. Biraz bir parça pasta var bize, gözünü seveyim. Kendinize iyi bakın, pastırmalı krepten.
Ne vereyim? Pastırmalı mı? Yarısını keseyim sana.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, bay bay.